Golden League iki bin yirmi iki Free Lig'de bugün Golden King Sedo İnşaat'a karşı. Ferman. Baskısı var Ahmet'in, Ferman. İki kişi arasından çıktı. Ferman. Terseyi bıraktı. Aykut. Aykut. Bayro'nun baskısı var. Kazandılar topu, tekrar Aykut'a kaldı. Terse en döndü Murat. En terse döndü defans, tekrar Murat. Murat karşısında Hamit var. Murat. Ferman'la var kaçı. Hamit'in beşiğinden gidiyor. Taç kullanacak Golden King. Bayro. Verdi Hamit. Hamit. Hamit uzaktan deniyor. Out. Kadir. Oynadı Aykut. Önünde Ferman. Ferman'ı bıraktı. Ferman karşısında Kaan var. Ferman bir daha bıraktı. Kadir'in beşiğinden geçiyor top. Ahmet'e gelmeden Kadir giriyor araya. Murat. Murat. Alverleri var. Ferman gösterdi kendini Murat. Tekrar bıraktı. Tek Murat araya giren Hamit. Bayro'dan sekiyor top. Tekrar Murat'ta kaldı. Hamit. Bayro girdi araya. Hamit'te kaldı top. Hamit. Hamit. Hamit sağına bıraktı Ahmet. Ahmet şık bir çalım. Ahmet kaleciyle karşı karşıya. Devam diyor hakem topu. Hamlenin topu olduğunu iddia ederken Bayro. Bayro uzaktan vurdu, gol. Avantajın devamında Bayro takımına üstünlüğü kazandırıyor. Murat. Araya giriyor Şahin. Bayro. Kadir. Kadir. Kadir çıkartamadı. Bayro araya girdi. Kadir, Hamit ve Bayro'nun baskısı var. Taç kullanacak Sedo İnşaat. Ferman sektirdi arayı tekrar. Beyro. Hamit. Hamit. Şahin. Şahin aradan şık bir pas Ahmet'e. Ahmet eksitten Ahmet karşı karşıya vurdu, gol. Golden King farkı ikiye çıkartıyor. Beyro vurdu. Defanstan sekiyor. Ercan, Şahin, Beyro. Beyro topukla çekti. Murat'ın baskısı var. Aldı topu. Murat Ercan'ı geçemiyor. Beyro aldı topu tekrar. Karşısında Murat. Yanında Hamit var. Ercan, Şahin, Hamit. Hamit. En önlü Kaan. Kaan en terse Ercan'a. Ercan baskısı var Murat'ın. Ercan. Ercan'da kaldı Hamit. Şahin. Uzağa oynadı Ahmet. Ahmet. İki kişinin baskısı var Ahmet'e. Ahmet çıktı ikisinin arasından. Kaleciyle karşı karşıya. Kaleci kapattı kalesini. Şahin çekti sağına. Şahin vuruşunu yaptı. Araya giren Volkan. Ferman. Kadir.
Kadir oynadı, araya giren Kaan. Hamit uzaklaştırdı kafayla. Volkan'ın topu uzaklaştırması taşla sonuçlanıyor. Hamit döndü arkasına Hamit. Hamit uzak köşeye Ahmet'e. Ahmet vurdu, kaleciden sekti top. Volkan'da kalıyor. Volkan Sedo İnşaat hızlı çıkmanın derdinde, Kaan giriyor araya. Bayro baskısı var Kadir'in. Hamit'te kalıyor top. Hamit uzaktan vurdu. Out. Beyro girdi araya Kaan. Şahin. Şahin uzadı Beyro. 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 Kadir'in baskısı var. Topun başına Kadir. Şut mu gelecek? Kadir şutu verdi. Topukla bir şut. Out. Ahmet. En terse Şahin. Şahin. Kaan top istedi. Kaan. Kaan. Hamit. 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 Hamit vurdu Hamit. Sağdan out. Bayro. Bayro. Bayro şık bir solom geldi. Sola bıraktı Ahmet'e gelmeden. Araya giriyor Kadir. Şahin. Kalecisine dönüyor. Uzun bir top geldi Beyro. Beyro karşısında var Volkan. Ahmet. Ahmet tekrar Kaan'a. Kaan aldı önüne. Araya giriyor Murat. Beyro'da kaldı. Beyro. Beyro Ahmet'e. Ahmet şık sıyrıldı. Ahmet şutunu çıkıyor. Direkte patladı top. Seken top Beyro gol. V A R kontrolü sonucu gol iptali geliyor. Ahmet. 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 Ahmet çıkardı Hamit. Hamit üç kişi arasında Ahmet'e verdi pasını. Ahmet kaleciye karşı karşıya. Kaleci Ahmet'e izin vermiyor. Şahin. Beyro. Bayro. Aradan Ahmet'e. Ahmet. Faul alıyor, kazandırıyor. Sarı mı kırmızı mı göreceğiz. Net bir gol pozisyonu engelleniyor gibi. Evet, hakemin elinde sarı görüyorum. Sarı kart geliyor. Düdük geldi Ahmet. Çok klas bir gol geliyor Ahmet'ten. Barajın yanından soldan yuvarlıyor topu. Aykut. Murat Ferman'ın koşusu var. Ferman'a doğru uzun bir top. Ferman kontrolü dışında gidiyor. Ferman için yüksek bir top. Hamit. Hamit uzaktan vuruyor. Kaleci dönen top Ahmet. Tekrar kaleci. Ferman. Aykut. Aykut karşısına Bayro. Aykut şık geçti ikisini. Bayro alıyor. Hamit. Hamit tersi Ahmet. Ahmet ayak içi tekrar Hamit'e. Hamit ayağının altından kaçırıyor topu.
Ahmet köşe vuruşu kullanacak olan isim. Ahmet kaldırdı en terse Şahin. Kontrolünü aldı önüne. Şahin uzaktan vuruyor. Araya giren Kadir. Ercan bıraktı tekrar Kadir. Ortada Bayro. Hamit aldı. Hamit karşısında iki kişi var. Hamit sık bir beşlik geldi Hamit. Ahmet'e çıkarttı. Ahmet aldı önünü vurdu. Out'a gidiyor top. En terse Şahin giriyor araya Bayro. İki kişinin baskısı var. Bayro çıktı aralarından. Bayro Ahmet'in koşusu var. Mükemmel bir ara pası. Ahmet şık bir çalım. Kadir'den geçmiyor. Kadir. Ahmet'le ikili mücadelesi. Ahmet kazandı tekrar. Ahmet aldı vurdu kaleci. En terse Ferman. Göğüs kontrol Bayro. Bayro. En ters oynadı Şahin araya gelmeden Ferman giriyor araya. Ferman. Aykut. Aykut. Tekrar oynadı. Volkan. En terse Murat. Murat. Sağdan avuta gidiyor top. Bayro. Bayro. En terse Ahmet'e. Ahmet aldı topu. Döndü Hamit. Hamit düzeltti Hamit. Vuruşunu yapıyor. Yusuf araya girdi. Bayro bir daha vurdu soldan avut. Aykut. Yerden tas Ferman'a. Kaleci giriyor araya. Şahin aldı bu sefer. Şahin. Murat Şahin Ercan aldı. Ercan. Karşısında Kadir var. Döndü Şahin'e. Ferman girdi aradan. Gizli gizli geldi arkasından. Ferman. Ferman aldı önüne. Ferman çıkarttı Aykut. Vuruşunu yapıyor. Out. Murat. Aldı önüne Murat çekti. Karşısına Bayro. Murat çık sıyrıldı. Murat klasla bir pas verdi Yusuf'a. Tekrar Murat'ta top. Murat ayağının altından kaçırıyor Kaan. Bayro çıkartıyor takımını. Bayro aldı Ahmet. Ahmet sıyrıldı rakibinden. Ahmet çok süratli. Aldı önüne. Vurdu, gol geliyor. Bayro kazandı topu Ahmet'e verdi. Ahmet. Ahmet tekrar uzak köşeye. Çok klas bir gol daha. Hanesine bir gol daha yazdırıyor Ahmet. Murat. Murat. Murat baktı içeriye. Kaldırdı topu en terse Kadir'e. Kadir. Kadir içeriye bir daha çevirdi. Kaleciden seken top gol oluyor.
Ercan. Şahin. Şahin bıraktı Bayro. Bayro. Bayro sert bir faul geliyor Oktay'dan. Şahin topun başında, etkili bir isim Şahin uzaktan. Şahin üstten avuta gidiyor. Murat topun başında, Murat ayak dışıyla vurdu, defans. Kadir dönen top, avuta gidiyor top. Ercan. Bayro. Şahin. Şahin Bayro'ya bıraktı. Bayro bacağını alttan geçirdi. Bayro tekrar kesti topu. Bayro. Bayro. Bayro, Oktay'ın baskısı var. Bayro aldı önüne. Oktay kazandırıyor takımına topu. Oktay. Bayro tekrar döndü, kazandı. Kaan. Uzun bir top geliyor Ferman'a. Ferman. Ferman. En geri oynadı. Volkan. Ahmet kazandı, vurdu. Ahmet bir gol daha atıyor. Bayro, Ahmet. Ahmet topukla önüne şık aldı. Ahmet aldı topu, çıktı aralarından Ahmet. Ahmet neler yapıyor Ahmet? Topu kaybediyor arkasında. Bulsa belki sezonun gollerini imza atacak. Kaan uzaktan vurdu Murat. Doğrudan kaleye. Oktay takım arkadaşlarını arıyor. Ferman uzun bir top. Sekti top. Kalecide kalıyor. Şahin. Hamit. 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 Mehmet'le mücadelesi. Mehmet kazanıyor. Mehmet. Araya giren Ahmet giremiyor. Murat. Murat. Murat bıraktı Oktay. Oktay uzaktan vurdu kaleye. Soldan out. Ferman. Murat. Murat. Topuk şık bir pas geldi Ferman'a. Araya giren Bayro. Mehmet. Bıraktı Kadir'e. Kadir. Bir daha oynadı Ferman. Ferman. En aşağıda Murat var. Yanında Oktay var. Oktay uzaktan dönüyor. Kaleden taç. Ferman içeriye doğru. Boşta kalan top Ercan. Ercan aradan çıkarttı, Murat'ta kaldı. Murat aldı önüne vurdu. Bayro giriyor. Murat. Murat. Araya giren Ercan. Murat'ta kaldı top. Murat. Bir çalım denemesi Murat. Murat kazandı topu. Dışarıya doğru çevirdi. Araya giren Şahin. Bayro uzun oynadı. Ahmet. Baskısı var Ferman'ın. Ahmet. Ahmet Mehmet çıkarttı topu. Mehmet. Mehmet aldı önüne. Yerden Şahin kesiyor topu. Şahin takımını çıkartıyor ileriye.
Ercan. Ercan. En ters oynadı Ahmet'e. Ahmet. Ahmet baksı var Oktay'ın. Hamit. Hamit aldı önüne. Hamit bir fake. Hamit üç kişinin arasında çıkarttı Ahmet'e. Ahmet bir daha çıkarttı Hamit'e. Ferman'ın yüzüne çarpıyor. Şahin'de kalan top golle sonuçlanıyor. En tersi Ahmet'e geldi top. Ahmet. Karşısında Ferman var. Ahmet çok etkili bir isim Ahmet birebirlerde. Ahmet çıkarttı topu. Mehmet geldi bu sefer araya. Kadir. Kadir. Bayro. Bayro. Tekrar Kaan oynadı. Kaan. Kaan. Çıkarttı topu Şahin'e. Şahin en tersi Hamit'e. Hamit aldı önüne topu. Karşısında Murat var. Bayro bıraktı Şahin ayağının altından. Bir bacak arası geçti. Bıraktı Hamit'e. Hamit içeriye çevirdi. Ahmet'in ayağının altından kaçıyor top. Kazandı topu. Çevirdi Hamit'e. Hamit aldı önüne vurdu, gol. Golden King hanesine bir gol daha yazdırıyor. Ahmet. Altı önüne Ahmet. Kaleciye karşı karşı açısı kapandı. Şahin'e bıraktı. Şahin. Şahin. Tekrar Hamit'e. Hamit aldı çekti. Hamit vuruşunu yaptı. Defanstan seken top taç. Ahmet hızlı kullandı. Ercan. Ercan. Ercan uzaktan bir şut. Out. Bir gol daha geliyor. Golden King farkı gitgide arttırıyor. Ferman. Ferman. Bayro. Ahmet aldı. Ahmet araya giren Oktay. Hamit. Hamit aradan yolladı Ahmet'e. Sert bir top geliyor. Kontrolünün dışında Ahmet'in. Oktay oynadı. Volkan. Uzak bir top. Ferman'dan sekiyor. Kaleciyle geçiyordu az kalsın. Gol olacaktı. Hamit. Uzun bir top geliyor Hamit'ten, doğrudan kaleye doğru gitti. Ahmet kesti pası. Ahmet kaleciyle karşı karşıya sıyrıldı. Ahmet bir fake. Ahmet ikiye bir resmen. Yanında Şahin. Ahmet kaleci çıkartıyor topu. Hamit'ten öyle bir şut geldi ki ben bile yakalayamadım. O kadar sertti ki sağ doksandan örümcek ağlarını koparttı aldı.
Hamit. Hamit. Kadir girdi araya. Kadir. Kadir uzaktan vuruyor. Soldan avuta gidiyor. Ahmet en tersi bıraktı Şahin. Şahin bir daha bıraktı Ahmet'e. Ahmet ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bariz gol fırsatını kaçırıyor Ahmet. Şahin. Şahin şık bir bacak arası geldi. Şahin mükemmel bir pas Ahmet'e. Ahmet için yüksek bir top geldi. Koş alanının arkasında kaldı. Aldı önüne. Murat en geri oynadı Oktay. Oktay döndü vurdu kaleci. Şahin. Şahin. Sağında Ahmet, solunda Hamit. Hamit için sert bir top geliyor. Arayı güzel gördü. Ve bitiş düdüğünü duyuyoruz. Golden King Sedo İnşaat karşısında galibiyet alıyor.